Bizim her anımız böyle geçiyor, alışkınız. İlk defa yaşamadık yani, emin olun. Siz bize güvenin yeter.
Altay Bey sayesinde. Kurşun sesi duymadığımız gün olmuyor.
Uzay'a haber veriyorum. Acil bir çıkış yolu bulsun bize.
Hop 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 hop. Altay Bey, dışarıdan oyuna adam almak yok. Hile yapma.
Şu adamın bizi duymasını engelle.
Hocam, kusura bakmayın. Şimdi biraz gürültü çıkaracağım. Normalde hiç böyle bir insan değilim.
Hiç böyle biri değildir. Sokakta kedi falan besler.
Benim sizi duymamam hiçbir işinize yaramaz. Bu sefer elimden kaçamazsınız. Siz istediniz. Önce yukarı, sonra en aşağı.
Sorunu hızlıca özetlerseniz çözüme odaklanırız.
Sorun olduğunu nereden anladın?
Hissi kablel vuku diyelim.
Neslihan ve İhsan Hoca ile asansörde mahsur kaldık. Asansörü makinist kontrol ediyor.
Hemen ekipleri yönlendiriyorum.
Time haber veriyoruz. Tehlikenin boyutu nedir? Kapılar açıldığında silahlı saldırı mı?
Şu anda bizi yukarı çekiyor.
İki ihtimal var. İlki sizi aşağı düşürebilir ki bu mantıksız. Çünkü İhsan Hoca'yı canlı istiyor.
Bizi adamların olduğu yöne doğru çekiyor.
Asansörün kontrolünü ben devralmalıyım. Makinist de kontrolü kaybetmeli. Eğer onun istediği yerde kapılar açılırsa...
Neslihan'la beni vurabilirler.
Bana asansörün kodunu söyler misin?
İhtiyarı canlı istiyorum. Gerisi umurumda değil.
Duydunuz mu?
Kapı düğmelerine yakın yeşil bir levha gördüm mü? Bilgisayar RAM'ine benziyor.
Gördüm, evet.
Onun üstündeki koda ihtiyacım var.
871 GZTY 2.
Teşekkür ederim.
Uzay. Uzay, ne yapacaksan çabuk yap.
Çalışıyorum.
Uzay.
Biraz daha sabredin, biraz daha.
Kabul edin, bu sefer ben kazandım.
Eski usulle halledeceğiz.
Kontrol artık bizde. Çok mu geç kaldık?
Biraz daha hızlı olsan iyi olurdu.
Herkes iyi mi?
Şimdilik. Altay, hemen buradan çıkmak zorundayız.
Asansörün kontrolünü kaybettim. Her kata adam istiyorum. Duydunuz mu? Her katta bir adam olacak. Kapıyı açıp Altay'la Neslihan'ı vuruyorsunuz. İhtiyarı bana getiriyorsunuz. Anladınız mı?
Destek istemiş olabilirler.
Biliyorum ama başka şansımız yok. Hadi.
Uzay, bizi otoparka yönlendirmen lazım. Kontrol sende.
Her kata adam yerleştiriyorlar. O noktalarda durmaması için çözüm arıyorum. Hani bütün tuşları basılmış derler ya. İşte şu anda durumumuz bu.
Düşür bizi.
Ne?
Ne diyorsam onu yap Uzay. Düşür bizi.
Ne yapıyorsun Altay? Ne yapıyorsun? Ya her şeyi sonuna kadar zorlayacaksın değil mi? Bir kere de pes de be, bir kere de pes de.
Siz delirdiniz mi? Çözüm dediğiniz bizi aşağı düşürmek mi? Aklınızı mı yediniz siz?
Zor zamanlar, zor kararlar Neslihan Hanım. Hadi. Size söz veriyorum. Kontrollü bir düşüş olacak. Tutunun.
Dalga geçiyorsun herhalde.
Hazırsanız düşürüyorum.
Psikopat manyak. Asansör aşağıda gerizekalılar, otoparka gidin.
Otoparktan çıkmadılar.
Elinizi çabuk tutun. Birazdan timler burada olur.
Aramaya devam ediyoruz.
Çok sessiz. Neredesin Altay?
Uzay, timin önceliği öğrencileri fakülteden çıkarmak olsun.
Peki ya siz?
Murat'ı buraya yönlendir. Saldırıya uğradığımızı bilerek gelsin.
Hemen bilgilendiriyoruz.
İyisin, iyisin.
Merak etmeyin, zarar görmeyeceksiniz.
Ben sadece kendimi düşünmüyorum kızım. Gencecik insanlarsınız.
Eğer biraz daha dayanırsak
Çık dışarı. Çık çabuk. Çık.
buradan canlı çıkamayacaksınız. Boşuna uğraşıyorsunuz.
Onu göreceğiz. İhtiyarla kadını yakaladım.
Altay.
Onu arıyoruz hala.
Altay yoksa kimseyi yakalamış sayılmaz.
O ne demek?
İyi misiniz?
Evet.
Hadi çıkın. Hocam gelin. Gelin. Yana geç aslanım, ben kullanacağım.
Allah kahretsin.
Değerli arkadaşlar, güvenlik sebebiyle burayı boşaltıyoruz.
Arkadaşlar panik yapmadan boşaltıyoruz.
Lütfen herkes sakin olsun.
Hadi.
Neredesiniz lan? Hepiniz mi öldünüz?
Altay'la Neslihan kaçtı. İhtiyar da onlarla birlikte.
Bu sefer peşinizdeyim. Bu sefer geberene kadar peşinizdeyim. Altaylar size doğru geliyor. Hazırlanın. Onları gördüğünüz an peşlerine düşün.
Uzay, biz otoparktan çıkıyoruz. Ama saldırı geçti mi emin değiliz. Sizde durum nedir?
Tim fakülteye vardı. Öncelikleri öğrencileri tahliye etmek.
Tamamdır.
Uzay, makinist hala okulda olabilir.
Ekibe bildiriyorum.
Okulun güvenliğini sağladıktan sonra peşimizden gelsinler. Yolda neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Anlaşıldı.
Bunlar timden değiller.
Kraliçe ordusunu göndermiş.
Eğer burada bir saldırı düzenlerlerse bir sürü masum insan zarar görebilir.
Bunların hepsi bize emanet çocuklar. Her iki cihanda da hesabını veremem. Beni bırakın alsınlar. Zaten deşifre oldu.
Böyle bir şey olmayacak. Altay.
Uzay.
Dinliyorum.
İki ekip daha çıkar ama okula doğru değil. Tenha bir sokağa yönlendir. Mevzilenip beklesinler. Sonra da konumlarını benimle paylaş.
Defans mı hücum mu yapacağız?
İkisi de.
Anlaşıldı.
Acaba yine nasıl bir delilik peşindesiniz Altay Yalçındağ?